Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın nasıl texture pack yapılacağını gösterelim. Launcher'lara özellik yapacağız. Şimdi buradan sitenin kodunu aşağıda vereceğim. İster 5'te alın, ister 6'da falan filan sitenin şeyini vereceğim. Şimdi ben buralarda baktım dandelion falan. Bunları beğenmedim. Bu da çirkin. 6'dayız. Şimdi 6'dakilere bakalım. Bu arada bizi takipçi olmayı unutmayınız. Kyungler oynuyor. Vay. Bu güzelmiş. Bu bir bakayım. Bu çirkin bak işte. Şimdi hayvanları falan değişik olanları çok seviyorum. Bu güzelmiş. Bunu beğenmedim. Aynen bu da. Bunu da. Evet, bunlara göre hepsini açıyorum ben. Vay, bakın bu da güzelmiş. Bunlardan güzelleri var tabii ki de. Ben bunu beğendim. Bakın bu da güzelmiş. Bunun inekleri bir acayip. Bu çirkin. Bu güzel. Bu ne ya? Adam resmen apartman yapmış. Şehirler falan. Şunun ikisi güzelmiş. Bunu kapat. Bunu beğendim. Şimdi Download diyoruz. Download. Bunun dolmasını bekliyoruz. Buraya eğer Windows XP ise çalıştırdan girersiniz. Eğer Windows 7 ise buradan giriniz böyle.
Aynısını yazacaksınız çalıştırada. Nokta Minecraft'ta bu launcher'lara özellik gibi Minecraft launcher'a. Buradan Resource Pack'e giriyorsunuz. Bunun dolmasını bekleyeceğiz. Bunu durdurup gene geriye açacağım. Bir de bekleyiniz. Evet arkadaşlar, şimdi dolmuş durumda. Bunu alıyorsunuz böyle. Buradan buraya geçiriyorsunuz. Adı Life 128, unutmayalım. Sonra buraya giriyorsunuz. Ayarlar, kaynak paketi. Buradan bunu atıp bunu girdiriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bu kendi oluyor zaten. Varsa söyle. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi tek oyunculuğu, yeni dünya. Giriyoruz kendi dünyamıza. Evet. Gördüğünüz gibi çalışma masası, sandık, tahta kürek falan hepsi değişti gördüğünüz gibi. Abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.